altıncı Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Sayfa yüz yirmi dört Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. altıncı Sınıf Sosyal Bilgiler Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz yirmi dört aşağıda verilen turizm haritasını inceleyerek verilen soruları cevaplayınız. bir. Doğal güzelliklerin bulunduğu yerleri söyleyiniz. Cevap: Manavgat Şelalesi, Kurşunlu Şelalesi, Beyaz Çeşma Şelalesi, Bektaşi Yaylası, Ayder Yaylası. İkinci yaz turizminin olduğu yerleri söyleyiniz. Cevap: Anıtkabir, Ayder Yaylası, Muğla, Antalya, İzmir ve çevresi. Üçüncü kış turizminin olduğu yerleri söyleyiniz. Cevap: Ankara Jelmadağ Kayak Merkezi, Bursa Uludağ Kayak Merkezi, Kayseri Erciyes Kayak Merkezi. Dördüncü tarihi kent, tarihi eser ve milli parkların olduğu yerleri söyleyiniz. Cevap: Yozgat Çamlık Milli Park, Ilgazdağ Milli Parkı, Karahöyük, Ihlara Vadisi, Hattuşaş. Aşağıda verilen ifadelerden doğru olanı, yanlış olanı, X sütununun altına işaretleyiniz. Cevap: altıncı Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Sayfa yüz yirmi dört Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.